Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 24'te paket açılımı yapacağım. Hiç vakit kaybetmeden 82'ye 82 artı paketlerinden açalım. 20 tane var arkadaşlar. Buradan da çok güzel paketler, çok güzel futbolcular geleceğine inanıyoruz. Başlayalım. 2 düşürmeyelim çıtamızı. 88 Julie. 94 Sancho ihtiyacımız olan bir oyuncu. 92 yine çok ihtiyacımızın olduğu bir oyuncu. 93'lük görevleri tamamlıyoruz arkadaşlar. Ginola'da. O yüzden yüksek futbolculara her zaman ihtiyacımız var. 89 Alisson'u tercih edeceğim. O bir seviye bizim için çok önemli. 96 Gabriel Martinelli zaten var diyor ama hiç önemi yok. Hiç önemi yok. Kadro kurmada kullanacağım kendisini. Evet, Loka da geldi. 90'lık. Bir 90 daha dediğim anda geldi. Bir 90 daha. Son iki paketim. Son paketten bir 90 gelir mi? 87 geldi. Evet arkadaşlar, çıkan paketleri şöyle bir bakalım. 96 Gabriel Martinelli, 91 Campbell, 87 Miat, Maginan 87, 90 Loçka, 89 Alisson, 86 Mahrez, 90 Dunk, Sancho 94, 85 Grealish, 88 Julie. Oldukça güzel paket bunlar. Bu ikisini Campbell ve Martinelli hemen kullanalım.
Şu an 88'deyiz. 90'a geldik. 91 oldu. 92 oldu. Hala 92.
Şimdi 93 oldu arkadaşlar. Çok yüksek kadrolar veriyoruz ama. Şimdi 93'ü verdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 93 vereceğiz. 3, 4, 5, 6, 93, 5, 92 verdiğimiz zaman David Ginola bizde. Biraz zor olacak arkadaşlar. Ha, burada bir sürü daha oyuncu var. Evet arkadaşlar, videoyu burada sona erdiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.